Seni en sinirlendiren olayı anlat.
Covid oldum. Covid olduğumu öğrendiğimde bir tane arkadaşım benimle görüşmeyi kesti. Aynı evdeydik. Pılını pırtını topladı gitti.
Sen ayrılmışsın sevgilinden, haberin yok. Biraz <laughs> İçip içip kapına gelip kendimi rezil ettiğim için, bir mesaj yerine sabaha kadar 1000 tane mesaj attığım için <laughs> senden özür dilerim ama bunu bir kişiye değil yani bir 11 kişiye falan yapmış olabilirim.
Ay huyu bu.
Paylaştığına pişman olduğum bir video var mı? İstanbul'un Arto'su varsa Ankara'nın Merto'su var falan diyorlar.
Heh. Issız bir adaya düşsek birbirimizi boğazlarız diyeceğim birileri var mı?
<laughs> Pas deyip ben bir ceza meza alabiliyor muyum bu noktada? Arkadaşlar Onedio'nun yepyeni formatıyla Mert Vidinli ve Ala Tokel karşınızda. Biz neyin içine düştük şu an bilmiyoruz ama hoş geldik sanırım, değil mi Ala'cığım?
Evet, evet. Hoş geldik tüm Onedio ekibine. Buradan selamlar. Çok güzel bir oyun oynayacağız Mert'le.
5 soru, 3 ceza var.
Cezalı. Evet. Yani ben hazırım ama seni çok hazır görmüyorum, gergin görüyorum.
Biraz elim ayağım titriyor çünkü ilk konuk biz olduğumuz için yani stüdyo bize hazırlandı.
Evet, evet. Bir de cezalardan da korkuyor gibisin. Bakalım Mert'in bugün başka bir yüzünü görebilecek miyiz? Mert'i tanıyacak mıyız yakından ya da ben aynı şekilde? Ben alışığım biraz sorulara bu arada biliyorsun.
Ama ben senin sorularına hazır değilim işte.
Evet, evet.
Benim sorularım biraz daha...
Burada zorlanan sen olacaksın gibi geliyor. İstersen sen bir oyunu anlat. Daha sonrasında.
Şimdi burada arkadaşlar 5 soru var, 3 tane de ceza var. 5 soruları böyle amiral battı sistemi gibi bir sistem var aslında. A, B, C, D, E ve 1, 2, 3, 4, 5 var. Şimdi kafamıza göre biz bu soruları ve cezaları harflere ve sayılara yerleştiriyoruz.
Evet.
İstersen yerleştirmeye başlayalım.
B3.
B3. Bu arada şöyle bir detay var. Orası boş. Boş olduğu zaman pas sana geçiyor, bana geçiyor.
Bana geçiyor. <laughs> Tamam.
Yok yine sana. Nasıl?
Sen bana söyleyeceksin şimdi.
<laughs>
Biz de yeni yeni şey yapıyoruz.
Yeni yeni öğreniyoruz.
Adapte oluyoruz.
Tamam söylüyorum.
Evet.
D2.
Boş.
Bu arada B3'ü ben işaretliyorum. Sen mi işaretliyorsun?
Evet, ben de işaretliyorum.
Orada kim? Ha, sen işaretliyorsun. D2'yi de ben işaretliyorum. Şu an için boş. E4.
E4 boş.
<laughs> Şaka mı?
<laughs> Niye böyle?
Söyle.
<laughs> Tamam. A1.
Aa işte.
<laughs>
A1. Alıyorum A1'den. Bakalım ne çıkacak. Paylaştığına pişman olduğun bir video var mı? <laughs> Çakal çakal gülme orada.
Var. Var.
Ne?
Ama şöyle aslında bir işbirliği videosu. Ya şimdi ben oyuncu olmadığım ve bu konuda hiçbir eğitimim olmadığı için ısrarla oyunculuk yapmaya <laughs> çalışıyorum. Bazı zamanlar bir reklam filmim var. İsmini söylemeyeceğim markanın ama gerçekten çok çok kötü yani.
Söyleme, şey yemeyelim.
Hani <laughs> silemedim de en kötüsü de bu.
Sildin mi hesabından?
Silemedim. Bir silmiş olabilirim de yani çok.
Ben bazen paylaşımları şey yapıyorum, gizliyorum mesela. Marka sorduğu zaman, aa yok mu orada, dur hemen açıyorum falan diyorum.
<laughs> Bunu söylediğin iyi oldu. Çok iyi oldu bu.
Sağ ol, <laughs> kendimizi ifşaladığımız iyi oldu.
<laughs>
B3.
Uf Mert, bir tane de tuttur ya.
Hayır, onu ben işaretliyorum.
B3.
Ben söylüyorum değil mi? Evet. C2.
C2 boş. A5.
Aa, vallahi var.
Aa, tutturdum. Hep ben soru soruyorum ya. Neyse bana hiç soru gelmiyor.
Evet.
Oley oley.
Hazır mısın?
Hazır.
<laughs> Ve şansına ceza çıktı.
Hayda. Kesin en alakasız cezadır.
Evet. Mert, şimdi senden şunu istiyorum. Kameraya karşı eski sevgiline sitem edeceksin.
Bu arada şöyle bir detay var. Bunu söylemek istiyorum. Benim hiç sevgilim olmadığı <laughs> için eski sevgili olma aşamasına gelme dıdısı dıdısındakilere söylenebilirim isterseniz.
Ya aday adaylarına neden olmadı, neden olmadığına dair hani böyle Allah...
Yani aday adayları, yani aday bile olamadım. Platonik aslında yani. Evet. Çünkü içip içip kapına gelip kendimi rezil ettiğim için, bir mesaj yerine sabaha kadar 1000 tane mesaj attığım için, bir günde de bu kadar insan aşık olur mu Mert, niye bana bu kadar yükseliyorsun dediğin için senden özür dilerim ama bunu bir kişiye değil yani bir 11 kişiye falan yapmış olabilirim.
Ay huyu bu.
Onun için ilk günden hepsini kaçırdım.
Ay.
Evet, mahzun bir şekilde bunu itiraf ediyorum. Mert Vidinli'nin hiç sevgilisi olmadı. Çünkü her şeyi over yaşadığım gibi bunu da çok over yaşadım. Ben arkadaşlıklarımı da öyle yaşadım.
Olsun.
Benim arkadaşlarım sevgilim. Hala da sevgilim. <laughs>
Teşekkür ederim. E2.
İki oley soruyorum. Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Tatam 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 tatam. Guilty pleasure'ın ne?
Çok mesela müzik zevkim atıyorum. Çok böyle inanılmaz açık yaşıyorum. Hatta herkese göre çok utanç verici bir müzik zevkim var ama çok daha kötüsü var. Yani hani <laughs> guilty pleasure olarak nitelendirebileceğim.
Duymak istedim.
Derya Bedavacı'ya bayılıyorum <laughs> mesela.
Bu arada çok popüler bir isim şu.
Deme düşmem ocağına, geleceksin ayağıma. Yunus Bey girer misiniz?
Gel, lütfen gelir misin şöyle ya?
Yüzün olmaz ki bakmaya yaz. Bak makara var ya benim boğazımda.
Lütfen.
Yazı bunu bir kenar. <laughs> Ben sadece nakarat biliyorum. Ben gireyim.
Sen gel.
<clears throat> Ototune var mı bunda?
O tut. <laughs>
<laughs> Deme düşmem ocağına. Hangi kameradayız oraya söyleyeceğim. Geleceksin ayağıma. Yüzün olmaz ki bakmaya yaz bunu bir kenara. Deme düşmem ocağına. <laughs> Şimdi sen söylüyorsun.
Söylüyorum. B4.
O vallahi var. <laughs>
Söyle.
Mekanında misafir ettiğin ve hiç sevmediğin biri oldu mu? Olduysa neden?
Aslında son zamanlarda 15 yılın verdiği bir yorgunluk vardı. 15 yılın o verdiği o yorgunlukla beraber herkesten böyle nefret etmeye başlamışım ama şimdi çok özledim.
Bir soğumuştum. Şey yapmadın ama magazine değdirmeden güzel böyle şey yaptın.
Magazin kenarından kıvırarak.
Kenardan döndün <laughs> aynen. B3. Dedim mi?
B3 pas, A2. Yine mi soru var? Hiç boş geçmedim ya.
Vallahi.
Loto moto oynasaymışım ya. Yemin ederim böyle <laughs> ganyan manyan.
Issız bir adaya düşsek birbirimizi boğazlarız diyeceğin birileri var mı?
Pas deyip ben bu ceza meza alabiliyor muyum bu noktada? Alamıyorum. Ha. Yani öyle biri yok çünkü. Ben...
Biz bize ya, aramızda kalacak 40 kişi.
Hayır yok, açık açık söyleyeyim. Hayır, birbirimizi boğazlarız dediğim. Böyle rahmetlilere giderler ya aslında bir de hani ölmüştür falan.
<laughs> Hayır nedir yani?
Toprağı bol olsun ama şu kişiyi de çok sevmez mi Zeki Müren falan diye. Yok.
Sen ver ismi ya bize.
Ya yok benim öyle biri. Ben mesafe sanatını çok önem verdiğim için insanlarla çok mesafeli ilişkilerim var.
Vardır ya.
Kimseyi sevmeme noktası da gelmiyor. Cevap veremiyoruz.
Tamam yani biz bunu saymadık herhalde ama yapacak bir şey yok.
Böyle saymıyoruz ama bu da bir cevap olsun.
Bunu
Mesleki deformasyon.
uzatmayacağız. Evet uzatmayacağız, okey.
Evet şimdi.
E3.
E3 boş.
Buradan işaretleyeyim de ben.
A4
Boş. B5.
boş. B2.
B2 de boş. C3.
C3 boş.
Mert, koymadın mı sen?
Koydum. C1.
Aa, var. Ay çok şükür. Oo Mert, inanılmaz bir şey geldi.
Ya.
<laughs> Mert. Mert'e yine ceza geldi arkadaşlar.
Aya.
Evet. Mert, şimdi senden
Ne?
bir performans istiyorum.
Dans mı şarkı mı ne olur Allah aşkına?
Şarkı.
Eşlik etmek ister misin? Ben çok bilmiyorum. Bir Ankaralı olarak aslında sözlerini biliyor olmam lazım.
Ankaralısın sen, alışık.
Bu arada şöyle bir anım var. Ben Ankara'da sahneye çıkıyordum biliyor musunuz?
<laughs> Bu kaçıncı numaraydı?
Böyle şey falan, evet bayağı İstanbul'un Arto'su varsa Ankara'nın Merto'su var falan diyorlardı.
C1 mi? Heh. Çok iyi.
<laughs> İp attım ucu kaldı, tarakta gücü kaldı.
Müthiş ya.
Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Oy asla.
İnanılmaz söylüyorsun, devam et.
<laughs>
İnanılmaz.
Sen söyle o zaman.
Yo, benim sıram gelecek.
Ay yeter ama bir kuple. <laughs> Sonrasında telif isterim. Sonrasında telif isterim.
Müzik kulağına hayran kaldım. Bayıldım. D1.
B1.
D.
Hazır mısın? Ha, soru. Mükemmel partnerini tanımla. Ay.
Ay, tadım kaçtı. <laughs> Tanımlıyorum.
Oraya bak istersen.
Buraya bakıyorum.
Oraya.
İki evi olsun.
Birincisi kesinlikle yaptığım şakaları anlaması lazım. Bana şakayı açıklatırsa olmaz, tadımız kaçar. Arkadaşlarım sevmesi şart. Tabii yakışıklı olsun isteriz. Yakışıklı olmasını isteriz. Göbekli göbeksiz fark etmiyor. Türk erkeği dediği neticede o kadar da hani ileri gidip de yani çocuğun fiziksel özelliklerini şimdi betimleyemem. Verir, kilodur bu, alınır, verilir. Sıkıntı değil. Yani kilo hiç önemli değil ama boyunu biraz uzun isterdim. Ama şu anda elde var sıfır olduğu için ne haddime bu tanımlıyorum falan. Taliplerimi bekliyorum. Yine de aklınızda olsun. Varsa çevrenizde eşiniz, dostunuz.
Buraya bir istersen WhatsApp hattı bırak aşağıya.
Mümkünse. 27 yaşından da büyük olursa iyi olur ancak zekamız bizim şey oluyor. Ben 26 yaşındayım.
Duygulandım senin için yani gerçekten o kadar çok şey istedin ki umarım olur.
<laughs> İnşallah.
Evet, şimdi sıra
Evet, sen söylüyorsun. Okey.
E5.
Bu sefer isim istiyorum. Vallahi beni buraya bak maslağa kadar geldim ya. İş hayatında seni en çok zorlayan isim. Kulağıma söyle ya en kötü. Ay oyunun bütün havasını hiç benim gibi değil. Sansasyon yok, bir şey yok. E5.
<sighs> Hazır mısın?
Hazırım. Yine doluysa da işaretlemiyorum değil mi?
A ceza geldi sana, ceza geldi sana. Sence ne?
Dans mı?
Evet. Roman havası, kara gözlü çingenem. Hay bana ne oluyor yani?
Asla romanlar göz toplanır.
Bana yapıştıran yok mu?
Şöyle bir anda...
Deliler. <laughs> Ah, ah, öleceğim.
Ben biraz doğaçlama gidiyorum Yunus Bey.
E2.
E2 boş.
Sen söylüyorsun.
A4
A.
var mı? <laughs>
Ben <laughs> yine bir performans var.
Yine mi ceza? Hay nefesim düzelseydi.
Evet, yine ceza. <laughs> Daha teri yeni kurudu, yeni soğudu ya.
<laughs>
<laughs> Bir düğün şarkısı söyle. O da Erik Dalı olsun. Şimdi Ala Tokel'i tekrardan büyük alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Geliyorum. Sözleri bilmiyorum ama. Erik dalı gevrektir, <laughs> erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Umarım.
Umarım beğenmişsindir sesimi.
Ay çok iyisin gerçekten. B1.
Boş. B4.
Boş. C2.
Boş.
Sen de.
D3.
Evet. Şimdi yine bir ceza var arkadaşlar. Sorulardan kaçıyor gibi bir halin var yani. Şansın yaver gidiyor aslında. Performansla kurtardın sen bu yarışmayı.
Değil mi? Ben ama zaten çok iyiyimdir böyle şeylerde.
Evet, inanılmaz yani. Ben de paslarla kurtardım. Sen suç şeylerle kimse soru cevaplamıyor. Herkes bütün yeteneğin, talentını ortaya.
<laughs> Bana mantıklı soru ama ben hep cevaplarım. Sor bana.
O zaman ceza sorum. Mesajları tek tek yazıp atana söyleneceksin. Ne diyorsun?
Evet, çok gıcık olurum. Sen gel Cano. Şimdi benim bu mesajı vereceğim kişi kendini çok iyi biliyor. Özellikle kargolarım geldiğinde bana bildirme şeklinden hiç hoşlanmıyorum. Ala, selam, kargon geldi. Bunu ne yapayım, kaldırayım mi? Gibi tek tek mesajlarından çok rahatsız oluyorum. Seni engellememe ve seni tek yumrukla bayıltmama çok çok az kaldı. Gerçekten artık tek tek mesaj yazmayı kesin. Lütfen bir paragraf yazın. Nasılsa okumuyorum. Okumuyorum. Bana mesaj atmayın. Bana tek tek yazmayın. <laughs> Benim hasta bıyıklarım terledi stresten. <laughs>
Şişmiş artık. Bu konu onu şişirmiş arkadaşlar. <laughs> Çok iyi.
Çok teşekkürler Cano.
<laughs> Bye bye Cano. C4.
<laughs>
Sen de.
C4.
Hazır mısın?
Hazırım.
İsim vermeden, sansasyona karışmadan seni en sinirlendiren olayı anlat.
Nasıl sansasyona karışmayacağım?
Ay vallahi ben karışmıyorum, görüyorsun işte.
Tamam, anlatıyorum.
Evet.
İsim vermeden anlatacağım. Covid oldum 2,5 ay önce falan.
Ay geçmiş olsun, bilmiyordum.
Teşekkürler, geçti artık.
Sağ ol.
<laughs>
<laughs> Çok duygusuz geçmiş olsun. Bana geçmiş olsun.
<laughs> Uzak dur.
Botoksun ne yazık ki
Covid oldum. Covid olduğumu öğrendiğimde bir tane arkadaşım benimle görüşmeyi kesti.
Nasıl full?
Full.
Tanıyor muyuz?
Go.
Ay, söyle!
Hayır. <laughs> Söylemeyeceğim, isim veremem. Sen o kadar politik devam ettin ki asla isim vermeyeceğim ama kesti benimle görüşmeyi.
Ama kesmek ne demek ya? Ya ama kesmek ne demek ya? Çok mantıksız, iyileşince konuşmadınız mı?
Yani o dönemde hiç tabii nasılsın, iyi misin diye sormadığı için artık bir daha konuşmadık. Yani hatta şöyle oldu, aynı evdeydik, pılını pırtını topladı gitti.
Aa, Covid küslüğü. Bu erkek mi? Ha? Sen ayrılmışsın sevgilinden, haberin yok. <laughs> Ayrılmışsın.
Hayır, sevgili değil.
Flört.
<laughs> Mert, farkında mısınız? Bak sansasyon yaratmaya çalışıyorum.
Ama karşıda bir magazinci var, 10 yıldır köşe yazıyorum yani. Magazinciyle ne Onedio kapışabilir ne Ala Tokel.
Yok. Yok, yok, yok. Yok, tamam, hayır. Flört de değil Mert.
Ne abi bu?
Arkadaşım.
He?
Herkes arkadaş olabilir yani.
Roommate.
<laughs> Hani o zaman bendeydi yani.
<laughs>
O hep bende kalıyor değil yani. O zaman bendeydi. Ben gözlerimi bir açarsın. Gitmiş, gidiyor. Bayağı böyle bir şey diyor musun bana, ben gidiyorum falan dedi, gitti.
Abi anladım şu an, oturdu kafamda.
Ne oturdu acaba? Hiç lütfen açıklama yani.
<laughs> Neyse buradan çıkınca ben bu konuyu bir deşeceğim.
<laughs>
D1.
Boş. A5 demiş miyim?
Boş. A3.
Boş. C5.
Boş. C3.
Boş. D3.
Yok. D3 ben diyeyim D3.
Aa vallahi buldum.
Hadi bakalım.
<clears throat> En son duyduğun bomba dedikodu. İsim vermeden.
Ya isim ver zaten, dedikoduda isim vermedim.
Zaten Mert'e bunu söylememize gerek yok. Vermiyor isim. Bizi doyurmadı böyle.
Arkadaşlar bu çok bomba bir dedikodu. Hatta yani ben yazmayı düşünüyorum. Bütün magazinler falan böyle alacak. Tanınmış bir sosyetik abimiz. Boşanırken malı mülkü ayırmış. Bir tek malı mülkü ayırmamış. Bir de alınan saatler, Hermes çantalar falan bunlar konusunda da bir masaya oturalım demiş karısına, oturmuşlar. 10 Hermes desen, evet 10 yıllık evlilikte 10 Hermes desen 1 milyon TL eder.
Onların pazarlığını da yapıyorlar. Ha.
Baktığında bir lüks otomobil bir ev eder. 10 Hermes'i 5-5 bölüşmüşler. Fakat bundan karlı kim çıkmış? Beyefendinin yeni sevgilileri. Çünkü karısının eski Hermes çantalarını yeni sevgilisine hediye etmeye başlamış.
Ona ver.
Evet.
Ay.
100'er bin, 100'er bin, 100'er bin her sene ilişkisinde böyle hediye edecekmiş.
Gerçekten kazanan olmuş yalnız.
Yani çünkü biliyorsunuz orada 1 milyonluk bir yatırım var. Aynen. C5.
C5 var.
Zaten artık 3 kutu kaldı böyle, inanamıyorum. Sen de bir soru bak, bir soru.
<gasps> Misket oynayacaksın.
Ya hayır ya, oynadım ben onu ya.
Evet. <laughs> Misket oynayacaksın.
Beraber hadi. Ama ben misket Ankara havası diyorlar da ben çok beraber oynayalım ne olur.
Misket. Ben de doğaçlama yapıyorum zaten, bildiğim bir şey değil.
Bak böyle tutuyormuşsun. Bugün YouTube videosu görüyorum.
Nasıl?
Böyle tutacaksın şöyle. Böyle değil, böyle.
Şöyle şey, minik hareketler mi? Bu asla misket değil, değil mi?
Bu benimkisi biraz kırıtmacı oldu. <laughs>
Şey, altın günü <laughs> konseptimizi Mert'e.
Bizim versiyon bu. Anlar misket yuvarlar, kızlara da inanmıyor. Amanın amanın tanaklar. Bu arada ben bütün cezaları ve soruları Ala'ya sordum.
Evet, senin bir tane kalmıştı zaten ama galiba yani eğer biri kazanacaksa sen kazanmış oluyorsun.
Ben kazandım şu an.
Evet.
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 Ver müziği. Evet, gördüğünüz üzere bu yarışmayı da yine ben kazandım. Sen kaybettin. Neyse, bir tane eksik sorum var. Oh, bu da sana kapak olsun Ala Tokel. Neyse, umarım yeni konseptimizi, Onedio'nun yeni konseptini beğenmişsinizdir. Biz her hafta buradayız. <laughs> Faik ve Safiye olarak, <laughs> Safiye ve Faik olarak programı kapatıyoruz. Öpüyoruz sizi. Bu arada bizi takip etmeyi unutmayın. Onun hesabı Ala Tokel.
Beni Spotify'dan, TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi unutmayın.
Şaka mısın? YouTube'dan. Beni de her yerden, bütün platformlardan takip edin. Takip etmezseniz WhatsApp hattımı veriyorum. 532 230.
Tamam, biz gidiyoruz artık.
Hadi biz gittik. Bay bay.